Geldi mi yayın? Canlı yayında mıyız? Canlı yayında mıyız? Alo. Alo. Canlı yayın mı? S A S S A S A S Ses Ses Ratata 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 ratata. Oo, kafası şimdi geldi. Yayının kafası şimdi geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bugün oynayacağımız oyunun adı Heroes of Might and Magic. Heroes of Might and Magic. Bu oyun benim çocukluğumun oyunu sevgili dostlarım. Um, hatta bununla ilgili bir hikaye anlatmıştım sanırım bir canlı yayında. Biz bir gün arkadaşla, o zamanlar tabii internet falan yok. Siz bilmezsiniz. Dial-up'tan bağlanıyorduk. Dial-up. Dial-up nedir biliyor musunuz? Bir tane modeminiz var. Bir numarayı arıyor. Diye bir numarayı arıyor. Evet, bu numaraya bağlanıyorsunuz. Öyle bir internet yani, düşün, saniyede yirmi kilobayt anca indiriyor. Steam yok, bir şey yok. Sözün özü korsan oyun alıyorduk o zamanlar. Bir korsan C D'ciye girdik. Arkadaşımın adı da Uğur. Uğur da hızlı konuşan bir çocuktur. Uğur dedi ki, green screen yok arkadaşlar, şu an çok güneş var. Green screen falan yok. Uğur da dedi ki, abi Heroes of Mathematics dört çıktı mı dedi. Heroes of Mathematics dört çıktı mı dedi. Adam şöyle bir durdu. Anıl Emlak, bak emlakçıydı. Antalya'da emlakçıydı ama korsan C D satıyordu. Mata- Matematik dört yok ama altı var dedi. Ve bize bir altıncı sınıf matematik eğitim C D seti çıkardı. O zamanlar yeni modaydı. Önce Uğur'la kendimize bir bakıştık şöyle. Ondan sonra dükkanın ismini veren Anıl isimli oğlu geldi içeriden. Kulak misafiri olmuş galiba. Abi oyun yok ama ateş etmeli oyun var. Kol gözüken oyunlardan var dedi. Biz peki dedik. Teşekkür ettik. Ve orayı terk ettik. Yani hikayem bu şekilde.
Buna içilir ya, buna içilir. <clears throat> Kol görüken oyun. Adam öldürme oyunu, ateş etmeli, kol görüken oyun. Neyse başlayalım. Oynayabilecek miyim bilmiyorum. İlk kez Windows'da oynayacağım oyunu. Umarım bir compatibility sorunu çıkmaz. Heroes of Might and Magic. Söz, zaten müziklerinden anladığınız üzere, söz ve müzik. Müziklerinden anladığınız üzere e, son derece fiyakalı bir oyun. Ananı avradını. Neler oluyor? Of. Çok güzel pornografik müzikle başladık ama niye bu kadar kasıyorsun sen? Allah kahretmesin seni. Ben bunu full screen'de çok güzel oynuyorum da burada oynatmıyor nedense. Çünkü görüntüleri de kısamıyorum ki. Görüntü yok zaten. Piksel anasını satayım. Baba baba baba. Baba baba baba. Grafikler çöp dedi. Grafikler çöp dedi oğlum adam. <laughs> Adam grafikler çöp. Oğlum çocukluğumun oyunu diyorum. Ben kaç yaşındayım? Alo. Ses hocam, ses geliyor mu? Hocam. Bir dakika, oyun kaç yapımıymış şu anda merak ettim ya. Şu an merak ettim. Oyun kaç yapımıymış? Heroes of Might and Magic dört. Bakıyorum abi oyun kaç yapımıymış. iki bin iki. iki bin iki. Tamam lan, toparladı biraz galiba. Mouse'u çok oynatmazsak sıkıntı yok.
Bu sizin oynadığınız Early Access oyunlara benzemez arkadaşlar. Of. Evet, hemen City Hall yaparak başlıyoruz şehrimize. Çünkü City Hall bize ne veriyor? Gold veriyor sevgili dostlar. Zada zord. Zada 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 zord. Dürürü. Zada zord. Sizin hanginiz okçu? Hanginiz okçu? Bana bilgi ver. Give information. Sen dövüşçüsün. Sen de dövüş- Ulan ikinizde de ok yok mu? Ha, sende ok var. Alright. Tamam. Kimde ok var? Tamam dur bir dakika. Sende ok varsa sen de baltayı al. Harika bir ikili oldunuz. Abla arkadan tarayacak. Abla arkadan tarayacak. Sen önden. Sen önden. Tamam okey. Alışacağım bu mouse'a. Tamam. Allah kahretmesin. Çıkacağım oyundan şimdi ya. Gidelim şurada iki buçukluk öldürelim. İki buçukluk derken iki buçukluk değil, iki adet buçukluktan bahsediyorum. E bunlar bizi öldürür. Dilerseniz çıkalım. Nereden bilecek oğlum? Onu yazan zaten iki bin iki doğumlu. Çok teşekkür ederim. Muhteşem bir yorum olmuş. Çok güzel. İki tanesinin kellesini aldık arkadaşlar. Kelleler elimizde. Berserker'ı hareket ettiremiyoruz. Bu bunların terbiyesizliği. Bu ırkta Berserker diye bir şey var. Adam hareket ettiremiyor. Kendisi kafasına göre dalıyor. Neden? Çünkü adam Berserker. Adam diyor ki ben koşarım diyor. Sen de diyorsun ki boynumuz kıldan ince. Bak kendisi koşuyor. Ben ona tıklamadım. Ee, koşarken de li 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 dediği konusunda söylentiler var. Ben görmediğim için kendim bu arada hero'muzu kaybediyoruz. Hero'larımızdan biri ölmek üzere ama tam gaz ileri tabii ki. bir bölü sekiz vuruyorsun sen buna. Vurmaz olaymışsın. Güzel. İki tanesinin daha kellesi elimizde. Çok güzel. Arada bir grafiklerin, e, çok O P olmasından dolayı ufak kasışlar yaşanıyor arkadaşlar. E, bunu düzeltmek için bilgisayarımda yenilikler yapma yolunda ilerliyorum zaten. Bunu biliyorsunuz. İkisinin daha kellesini aldık. Çok güzel. Hero'muzu öldürmezseniz seviniriz. Berserker sekiz turn'de gidemedin ya. Alt tarafı şurada iki adım koşacaksın. Rica ediyorum. Berserker'ın özelliği de şimdi bak bunu kontrol edemiyoruz ama vurdu mu da iki tane vuruyor. Küskü veriyor bak. Buna vurma Berserker. Senden tek isteğim o. Şu abi vur. Oha nasıl altı tanesi öldü. Aa, moralleri bozuldu. Moralleri bozuldu. Şimdi bizim vaktimiz. üç tane buçukluğa vurdu.
Senin de atacak mızrağın kalmadı. Çok güzel. Hınçık. Ha, İki kere vurmasına bile gerek kalmadı. Çünkü hınçık. Reis tutmaz bu. Tutmasına gerek yok. Tutmasına gerek yok. Biz burada don satmıyoruz. Yeni moda don satmıyoruz. Biz burada oyunumuzu oynuyoruz. Reis bu tutmaz ne ya? Tutacak bir şey istesek Lol Gürlegenler oynarız. Çok basit. Müzik bozuldu. Heh, ver müzik ver. Müziksiz olmaz bu oyun. Bu oyunun müziği olacak. Evet şimdi. Şimdi bu oyun diğer Heroes'lara benzemiyor. Diğer Heroes'lar çoğul. Benzemiyor. Bunda seçim yapman lazım. Şimdi bunlar level iki üniteler, tamam mı? Ya Nomad çıkarıyorsun ya da Harpy çıkarıyorsun. Bu Harpy'nin adına biz çocukken Harpiç derdik. Çünkü gerçekten piç gibi bir karakter. Vuruyor geri kaçıyor. Vuruyor geri kaçıyor. Vuruyor, öpüyor, geri kaçıyor. Harpiç. Bu Harpiç. Bunun için Citadel'e ihtiyacımız varmış. Bu da Nomad. Nomad da gidiyor, vuruyor. Geri vuramıyorsun. Bir de birisi buna vurduğunda ilk bu vuruyor. Hayır ben vuracağım diyor. Hayır diyor. Sinirleniyor. İkisi arasında tercih yapmam gerekirse ben genelde Harpiç'i tercih ederim ama ee, bu sefer Nomad tercih edelim. Fantazisi olsun, anladın mı? Heyecan olsun yani. Evet, bu da karavan istiyormuş o bina yapmak için. Karavan yapıyoruz. Çok güzel. Grafiklerden dolayı biraz kasılma yaşıyoruz ama olacak böyle şeyler artık. Buradan iki üç tane adam çıkardık. Onları da ekleyelim de orduya. Zaten ordu parça pinçik oldu. Evet, Kentuvar abimiz ultisini kullanmadan hemen içeri girsin. Bu tutmaz. Grafikler kötü. Tamam, okey. Şurayı bir hızlıca alalım da. Okey, bu turn'ü de böyle boş beleş veriyor muyuz yoksa basabiliyor muyuz Nomad'ın mekanını? O tamam, okey, Nomad'ın mekanına basabiliyoruz. Okey, nice. Artık Nomadlarımız da çıkıyor. Bu da bizim için güzel haberler. Yalnız o Nomadları o savaştan önce şey... Jahrein abi, Şivepsi buzluğa atmıştım. Yarı su yarı buz. Taktik verir misin? Ee, bekle çözülsün arkadaşım. Bunlar basit şeyler. Lütfen böyle basit sorularla gelmeyin bana. Jahrein kanka finaller yaklaşıyor. Taktik ver. Necroman'la Dota değil, Necroman'la bu oyunu oynayacağız. Ama indirmesini bekliyorum. Şu an bir de ses kartında sorun varmış sanırım. Ee, o ses kartındaki sorun çözümlendiği zaman Necroman'la beraber Heroes oynayacağız arkadaşlar.
Mayın tarlası oynasa bile izleriz. Bu mayın tarlasının bir üstü zaten. Grafiklere bakarsan anlarsın. Aşağı yukarı aynı. Siz kaç kişisiniz? Band. Band kaç kişi bilmiyorum ama hunharca saldırıyorum. E, öldük. Tiger bunlar ayol. Nomadlarımı kaybetmek istemiyorum. Tiger Boys. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Abi yine yololadı. Dörtlüklerden azaltmaya çalışalım. Evet, hiçbir şey azaltamadık tabii ki. Hero'muzu öne atalım. Okey, dörtlüklerden azaltmaya çalışalım lütfen. Öldük mü? Lan ne istediniz kadıncağızdan, bırak. Haydi Berserker. Haydi Berserker, haydi. Tam zamanı tam. Çok güzel sekiyorsun kardeşim, harikasın. Evet, buna yüzde yüz vurduğu için buna vuruyorum. Hero'mu bekletiyorum. Hero agro çeksin üstüne biraz daha. Galiba bittik bu arada ya. Hero neyin mutluluğunu yaşıyorsun? Dur bakayım, sende potion motion var mı? Yok. Okey, öldün Hero, görüşürüz. Eyvallah kardeşim. Aman yarabbim, orada bir kasıntı oldu çünkü evet, ekran kartımız, işlemcimiz çok yeni olduğu için oyun alışamıyor şu anda. Oysa ki Pentium üç olsa bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Güzel, ben bir daha ateş edeceğim dedi. Çok mutlu oldu. Son atışından memnunmuş. At bakayım. Çok güzel atıyorsun. Nomadları falan her şeyi kaybettik. Hah, şimdi ona karşılık vermeyecek. Bir turda bir kere karşılık verebiliyor. Çok güzel hocam. Oklayalım kardeşim. Alın ama artık onu. Hayır, sen ölme. Yeter. <gasps> Tamam, güzel. <clears throat> Oyunun adı ne? Alacağım veya ücretsizse indireceğim. Oyun Humble Bundle'da geçen hafta bulunmaktaydı. Keşke alsaydınız. Ee, çünkü çok güzel bir oyun. Gerçekten harikulade ve şahaneliklerle dolu bir oyun. Ee, dediğim gibi çocukluk yıllarımı gömdüğüm bir oyundur. Şimdi burada da level üçlerde karar vereceğiz. Ya Cyclops Cave yapacağız ya da Ogre Fort yapacağız. Ben Cyclops'u tercih ediyorum. Cyclops da Wrestling Pits istiyormuş. Wrestling Pits yapıyoruz. Bu binaları sadece o istiyor diye yapmıyoruz. Yani binaların da getirileri var ama şimdi onları anlatamayacağım. Beni hasta etmeyin. Gereksiz gereksiz bilgi diyeceksiniz. Zaten oyunu da beğenmediniz. Dikkat et, ekran kartın yanmasın Jahrein. Şu anda zaten e, hardware monitörden bakıyorum. seksen dokuz dereceyle çalışıyor ekran kartım. Gördüğünüzde bakın, kasışları zaten etmişsinizdir. E, biraz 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 kastırıyor oyun çünkü e, son teknoloji Unreal on sekiz engine ile yapıldığı için. Anın, ben yanlış mı yaptım?
Oğlum bir an korktum. Niye Ogre Magi? I don't know. Şimdi ne istiyorsun sen? on tane on tane kristal mi istiyorsun? on kristal senin köpeğin olsun ya. Aç marketi kardeşim. Al. Oldu mu on? Olmadı mı? Al. Oldu mu kardeşim? Oldu. Oldu mu güzel kardeşim? Ver Kiklopslarımı istiyorum. Kiklopslarımı. Ver Kiklopslarımı kardeşim. Bir tane Kiklops ver babaya. Baba iki Kiklops da burayı halleder. Şimdi şöyle bir şey var. Madem Cyclops aldım yanıma. Tamam mı? Berserker'lar zaten çok ölüyor ama gerçekten çok güçlü üniteler. O yüzden bunları stacklersem eğer, yani biriktirirsem base'imde, ileride dört yüz tane Berserker'la çok iş yapabileceğime inanıyorum. Şu an iki tane Cyclops mesela otuz üç tane Berserker'ın yaptığı işin on katını zaten yaptığı için e, kafamı bu tip saçma şeylerle yormak istemiyorum. Kiklops Reis'i öne koyuyorum. Kiklops bunun adı. Kadın okçu muydu? Kadın niye önde abi o zaman? Geç baba arkaya. Çok güzelsiniz. Adeta adeta ordumla bir harmoni içerisindeyim. Yürür müsün? Allah Muhammed aşkına yürü. Okey, bu kadar yürüyor. Kanka onlar konuşur, biz öldürürüz yani, onu baştan söyleyeyim de. Buraya adam öldürmeye geldik. Bak mesela burada impler var. Bak. Sen kim bok? Gördün mü? Atarını yapacaksın. Hiç izin vermeyeceksin. Yalnız biraz fazlaymış bunlar ya. Ay nereye geliyorsunuz? Durun ayol. Kiklops. Kiklops'a turn gelmezse öldük. Vallahi öldük. Şu an Kiklops'a turn gelmesi lazım. Kiklops. Abi öldük. Öldük. Şu an öldük. Ee, bu oyunda bu kadar. Şu ana kadar izleme emeği gösteren herkese teşekkür ediyorum. Kiklops. Turn'u alır mısın artık? Turn'u ister misin? Kiklops. Cyclops da değil. Kiklops diyorum ki ciddiye alsın beni. Ee, çünkü kendisi çok... Vallahi Kiklops'a vuracak. Alright. Bir tane Kiklops'umu öldürdüler mi? Yok, öldürmediler. Tamam. on üçlüyü temizlersek bunlara tek atacağım Cyclops'la. Allah seni kahretmesin, blokladı Cyclops'umu. Defol git lan. Genişteye bak ya. Tamam Cyclops. Baba. Baba şuradan şöyle böyle üçüne birden vurabiliyor musun? Heh. Alan vuruyor bu bak. At bakayım. Hımkır çift. Gördünüz mü? Moraller bozuldu. Sinirler bozuldu. Neden böyle oldu? Bu tek gözlü yaratık niye bize tek atıyor gibi sıkıntılı sıkıntılı sorunlar yaşıyorlar şu anda. Ben de onlara cevabımı şu şekilde veriyorum. Gel.
Yalnız arkada bir tane dokuzlu kalmış. Onlar birazcık can yakabilir. Ama çok açık. Onlara da şöyle hero'mu dayıyorum. Hero'm da tek atıyor. Yayın kaç P? on iki P ayarları yaptım. yüz kırk dörtte açmış. O konuda sizden özür diliyorum. Bunun H D, H D versiyonu lazım bize. Heroes üçü çıkardılar. En çok sevilen diye. Bunun yok. Allah kahretmesin. Behemoth Craig istiyorum. Ne istiyorsun? Arena of Honor Arsenal istiyorsun. Arena of Honor'dan başlar çocuk. Vaa, Sugoi deska Sugoi. Yuh, Kadir Has Üniversitesi'nin reklamını bile yapmışsınız. Yok artık. O başka bir dille yazmış ama ben e, Türkçe'ye çeviriyorum. Bu nasıl iş? Allah yardımcınız olsun. E, Kadir Has Üniversitesi arkadaşlar, e, üniversiteye yeni başlayacak insanlar varsa considerlayabileceğiniz, düşünebileceğiniz üniversitelerden birisi. Neden olmasın? Abi ben çıkıyorum bu oyundan. Bak çıkmaya bile izin vermiyor. Çıkıyorum çünkü gerçekten oynanacak gibi değil. Alt F dört'ü bastım. Alt F dört'ü bastım.